Örneği ikinci örnek mesela Kur'an okurken veyahut da bir kutsal kitap okurken mesela sallanmak. Şu sallanmak mesela bizim Müslümanlarda çok vardır. otuz cüz mukabele okurlar mesela Ramazan aylarında veyahut da hafta sonlarında. Şu sallanma Yahudilikten gelme. Çünkü Yahudiler mesela ağlama duvarına gittikleri vakit ellerinde Tevrat'la Allah, bu onların kutsal kitaplarını okurken sürekli böyle sallanırlar. İşte bu sallanma oradan geliyor. Yani bu sallanmayı niye yapıyorsun kardeşim? Normal Kur'an-ı Kerim okuyamıyor musun? Sallanınca ne oluyor? Şeytan mı gidiyor? Veyahut da sevaplarınız mı artıyor? Yani en ufak bir yani görsel bir hareketimiz bile maalesef Kur'an'dan bağdaşmadığı için Allah Müslümanlara maalesef dualarını kabul etmiyor. Bu sallanma tamamen Yahudilikten gelmedir. O yüzden Kur'an okurken sallanmayın, konsantre olun ve anlayarak gerçekten merak ettiğiniz için samimi olarak okuyun, anlayın ve hayatınıza uygulayın.